Selamun Aleyküm sevgili izleyiciler. En'am suresi on yedinci bölüm yetmiş birinci ve yetmiş üçüncü ayetler meal ve tefsiriyle devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, Allah'ı bırakıp bize fayda da zarar da veremeyecek olan şeylere mi tapalım? Allah bizi doğru yola ilettikten sonra şeytanların saptırıp şaşkın olarak çöle düşürmek istedikleri, arkadaşlarının ise bize gel diye doğru yola çağırdıkları şaşkın kimse gibi gerisin geri küfre mi döndürüleceğiz? De ki, Allah'ın hidayeti doğru yolun ta kendisidir. Bize alemlerin Rabbine teslim olmamız emredilmiştir. yetmiş ikinci ayet. Namazı dosdoğru kılın ve Allah'tan korkun diye de emrolundu. O huzuruna varıp toplanacağınız Allah'tır. yetmiş üçüncü ayet. O gökleri ve yeri hak ve hikmet ile yaratandır. Ol dediği gün her şey oluverir. Onun sözü gerçektir. Sura üflendiği günde hükümranlık O'nundur. Gizliyi ve açığı bilendir. Ve O hikmet sahibidir. Her şeyden haberdardır. Azim olan Allah doğru söyledi.